500 bine yakın ilahiyatçısından cami imamına, akademisyenine kadar 500 bin kişinin dini anlatarak maaş aldığı bu ülkede faiz halen yükseliyor ise, zina meşru görülüyor ise, içki su gibi içiliyor ise, cezaevleri ağzına kadar tıka basa dolu ise, insanlar göz göre göre öldürülüyor ise, anlamamız lazım ki İslam dini anlatılacak bir din değil, İslam dini yaşanılarak anlatılacak bir dindir. Biz İslam'ı sadece anlatıyoruz. İslam'ı yaşayarak anlatmıyoruz. İslam'ı yaşayarak anlatsak vallahi ve billahi bu kadar suç dışarıda işlenmez. Said Nursi Hazretleri ne güzel söyledi. Eğer biz ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin ef'alini fiilimiz ile izhar etmiş olsak, sair dinlerin mensupları kıtalar halinde, devletler halinde din-i mübin İslam'a dehalet edeceklerdir. Ama biz İslam'ı yaşamadan insanlığa anlatıyoruz. Yaşamadığımız İslam'ı insanlara anlatmakla insanları İslam'a davet ettiğimizi zannediyoruz. Hayır. İslam yaşanılarak anlatılacak bir din değerli kardeşlerim. Onun için gelin İslam'ı önce biz yaşayalım. Hakiki İslam'ı biz yaşayalım. Yaşantımızla insanlığa örnek olalım. O zaman bakın insanlar nasıl İslam'a dehalet edecekler değerli.